Tekrardan merhaba gençler. Hepiniz VIP Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TYT'nin gerçekten en önemli konulardan bir tanesi olan ısı ve sıcaklık konusuyla beraberiz. Isı ve sıcaklık ÖSYM tarihinin en çok TYT sorusu getiren konularından bir tanesidir. Kesinlikle soru geliyor. Geçen sene de sınavda ısı ve sıcaklıkla ilgili bir tane soru geldi. Yani konu çok küçük bir konu değil ama maalesef bir tane soru gelir. Ama TYT fizikte birçok konu bu şekildedir zaten. Yani optik konusu devasal bir konudur ama bir iki tane soru gelir. Elektrik konusu büyük bir konudur ama bir tane ya da iki tane soru gelir. Dolayısıyla fiziğin bütün TYT konularında böyle bir olay var zaten. Yani ısı sıcaklıktan bir soru geliyormuş, bunu yapmayalım. İşte optikten bir soru geliyormuş, bunu yapmayalım. O zaman soru kalmıyor arkadaşlar. Dolayısıyla dikkatli bir şekilde ısı sıcaklık videolarını bitireceğiz ve buradan gelen soruyu %100 çözerek cebimize bir netimizi koyacağız. Isı ve sıcaklıkla ilgili MEB'in bizden istediği kazanım ve kavramlar ekranda. Bunları siz de okuyun. Ben zaten tamamen müfredata uygun bir şekilde işliyorum konularımı. Yani gerekmeyen hiçbir detaya girmiyorum. Bakın, sıcaklık birimleriyle ilgili hesaplamalar yapar diyor. Yani Celsius'u Kelvin'e, Kelvin'i Fahrenheit'e dönüştürme hesaplarını yapmamız gerekiyor. Çünkü müfredatımızda var. Öz ısı, ısı sığası kavramlarını birbiriyle ilişkilendireceğiz. Isı alışverişi ile ilgili arkadaşlar matematiksel model verilecek. Matematiksel hesaplamalara girilmez diyor. Yani çok böyle karışık, işte son sıcaklık ne olur, şunla şu karıştırılırsa gibi sorulara çok girmemize gerek yok. Basitçe bazı sorulara gireceğiz. Şimdi ısı ve sıcaklıkla ilgili en çok karıştırılan olay, ısı sıcaklık arasındaki farkları tam olarak bilmiyoruz. Günlük hayatta ısı ve sıcaklık doğru şekilde kullanılmıyor. Mesela vücut ısısı deniliyor. Bu yanlış bir ifadedir. Vücut sıcaklığı denilmesi lazım. İşte oda ısısı deniliyor. Oda sıcaklığı denilmesi lazım. Isıyla sıcaklığı bir kere kesinlikle birbirinden güzel bir şekilde ayırt etmemiz gerekiyor. Önce ısıyı tanıyalım. Sıcaklık farkından dolayı alınan ya da verilen enerjidir. Dikkat ederseniz ısı bir enerjidir ama alınan ya da verilen enerjidir. Yani arkadaşlar bir maddenin ısısından bahsedilemez. Yani ben size şu çayın ısısı nedir diye bir soru soramam. Ancak şunu sorabilirim. Bu çay şu anda 90 derece. Bir süre beklendiğinde 20 dereceye iniyor. 90 dereceden 20 dereceye inene kadar bu çay odaya ne kadar ısı vermiştir diye bir soru sorabilirim.
Ya da bu çay 20 derecede, bu çayı 90 dereceye getirebilmek için kaç kalori ısı vermeliyiz sorusunu sorabiliriz. Bunlar olur. Ancak bu çayın ısısı nedir diye bir soru fizikte kabul edilemiyor. Bir şeyin ısısından bahsedemiyoruz. Isıdan bahsedebilmek için sıcaklık değişimi olması gerekiyor. Yani ilk sıcaklık ve son sıcaklık olayı olması gerekiyor. Isının bir enerji olduğunu, biriminin kalori olduğunu ve kalorimetre kabı diye bir ölçü aletiyle ölçüldüğünü bileceğiz. Isı Q harfiyle gösteriliyor arkadaşlar. Hal değiştirmeyen bir maddeye ısı verilirse, ne kadar çok ısı verilirse o maddenin sıcaklık değişimi, yani delta T'ye sıcaklık değişimi diyoruz. O maddenin sıcaklık değişimi de o kadar fazladır diyebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tane soruyla bunu gösterelim. Yanlış ifade nasıl, doğru ifade nasıl? Sıcaklığı 23 derece olan bir odada şekildeki gibi özdeş iki bardağa aynı anda 2M ve M kütleli 60 santigrat sıcaklığındaki X ve Y suları konuluyor. Buna göre hangileri doğrudur? X suyunun ısısı L'ninkinden daha büyüktür. Arkadaşlar ısı bu şekilde karşılaştırılabilen bir kavram değil. X suyu yeterince bekletilirse L suyundan daha fazla ısı verir. Şimdi bunların ikisi de 60 santigrat derecede, yeterince bekletildiğinde oda sıcaklığına inerler. Yani 23 dereceye inerler. X sıvısının kütlesi Y'ninkinden daha büyük olduğu için X sıvısı 23 dereceye inene kadar odaya daha fazla ısı verir. Bakın bu doğru. Bunda herhangi bir hata yok. Çünkü ilk sıcaklık var, son sıcaklık var. Yani ısıdan bahsedebiliriz. Isıdan bahsedebilmemiz için delta T diye bir şey olması gerekiyor demiştim. Yeterince bekletildiğinde X ve Y sularının sıcaklığı aynı dereceye sahip olur. Çünkü ikisi de aynı ortamda bulunduğu için eninde sonunda ikisi de odanın sıcaklığına inecektir. Sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Aşağıda verilen ifadelerden hangileri ısı birimi olarak kullanılabilir? Arkadaşlar ısı bir enerjidir. Isının birimi kaloridir. Ancak enerji birimlerinden olan joule de ısı birimi olarak kullanılabilir. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 1 ve 2'dir. Hatta SI birim sisteminde ısının birimi nedir derse joule dememiz gerekiyor. Kalori diyemeyiz. Ve geldik sıcaklık kavramına. Sıcaklık bir kere ısıyla aynı şey değildi. Isıdan çok farklıydı. Önce bir farklarına değinelim. Sıcaklık bir enerji kesinlikle değildir. Isı bir enerjiydi. Sıcaklık temel bir büyüklüktür. SI birim sisteminde birimi Kelvin'dir.
Biliyorsunuz kısa muzdaki S harfi sıcaklık. Ancak ısı temel bir büyüklük değildir. Termometre ile ölçülür sıcaklık, ısı ise kalorimetre kabı ile ölçülür. Sıcaklık büyük T harfi ile gösterilir, ısı ise büyük Q harfi ile gösteriliyor. Dolayısıyla çok farklı kavramlar. Peki sıcaklığın tanımı nedir? Arkadaşlar benim en sevdiğim tanım bu. Moleküllerin ortalama kinetik enerjisinin bir göstergesidir sıcaklık. Yani bir maddenin sıcaklığı arttırıldığında moleküllerinin kinetik enerjileri artar. Maddenin sıcaklığı azaltılıp eğer 0 Kelvin yapılabilseydi maddenin atomları dahi titreşmeyecekti. O yüzden biz 0 Kelvin'e mutlak sıfır noktası diyoruz. Yani 0 Kelvin'den daha düşük bir sıcaklık yok. Dolayısıyla bir ÖSYM sorusu da gelmişti bununla ilgili. İşte bir maddenin sıcaklığı aşağıdakilerden hangisi olamaz demişti ve şıklarda eksi 2 Kelvin vardı. Yani arkadaşlar 0 Kelvin'den daha düşük bir sıcaklık görürsek diyeceğiz ki bir maddenin sıcaklığı bu kadar düşük olamaz. En düşük 0 Kelvin olabilir. 0 Kelvin'in santigrat derecesi olarak karşılığı ise eksi 273 santigrattır. Bunun çok küçük bir küsuratı var ama önemsiz. Yani arkadaşlar bir maddenin sıcaklığı eksi 280 derece de olamaz. Eksi 273'ten daha düşük olamaz. 0 Kelvin'den daha düşük olamaz. Bunlar bizim için mutlak sıfır noktasıdır. Bakın sıcaklıkla ilgili tekrar söylüyorum. Sıcaklık enerji değildir. Ortalama kinetik enerjilerinin bir göstergesidir. Ve geldik iç enerji kavramına. Maddenin atomlarının veya moleküllerinin tüm enerjilerinin toplamına iç enerji denir. İşte arkadaşlar aradığınız kavram bu. Mesela bir maddeyi ısıttığınızda maddenin neyi artar dediğinizde ısısı artar diyemezsin. Isı böyle bir kavram değil. Isı ölçülemiyor. Yani bir maddenin ısısı nedir diye bir soru soramıyoruz. Dolayısıyla ben bir maddeyi ocağın üstüne koyduğumda onun ısısı artar diyemezsin. Sıcaklığı artar diyebilirsin. Sonuçta sıcaklığı yükselir yavaş yavaş. İç enerjisi artar diyeceksin. Çünkü sen maddeye ısı yoluyla ne vermiş oluyorsun? Bir enerji vermiş oluyorsun. Dolayısıyla maddeler ısıtıldığında ya da soğutulduğunda maddenin azalan ya da artan kavramı iç enerji kavramıdır. Hatta bir maddeyi bazen ısıtırsınız. Bakın burada yazıyorum. Madde ısıtıldığında sıcaklığı değişmeyebilir. Mesela suyu ısıtıyorsunuz. Su 100 dereceye kadar sıcaklığı artar. 100 dereceye geldikten sonra Su hal değiştirmeye başlar. Yani buhar olmaya başlar. Dolayısıyla suyun sıcaklığı artık 101, 102 diye gitmez. Hal değiştiren bir maddenin sıcaklığı değişmez. Dolayısıyla siz bir maddeye ısı verdiğinizde maddenin sıcaklığı değişmeyebilir. Ancak siz bir maddeye ısı verdiğinizde maddenin iç enerjisi %100 artar. Isı vermek enerji vermek demektir. Dolayısıyla siz bir maddeye enerji verirseniz o maddenin sıcaklığı kesinlikle artar diyemiyoruz, hal değiştirebilir diye. Ama o maddenin iç enerjisi kesinlikle artar diyebiliyoruz. İç enerji böyle bir kavram, çok güzel bir kavram. Atom ya da moleküllerinin titreşim, dönme, öteleme ve potansiyel enerjilerinin tamamına iç enerji deniyor. Yani bir maddenin sahip olduğu enerjilerinin tamamına iç enerji deniyor. Dolayısıyla siz bir maddeye ısı verdiğinizde kesinlikle onun iç enerjisi artar. Ya da siz bir maddeyi soğuttuğunuzda kesinlikle iç enerjisi azalır diyebiliriz. İç enerji, bir maddenin iç enerjisi hesaplanamaz ama şöyle bir şey yapılabiliyor. Aynı sıcaklıktaki M gram suyun iç enerjisi 2 M gram suyun iç enerjisinden daha azdır. Böyle kıyaslamalar yapabilirsiniz. Bu doğrudur. Çünkü aynı sıcaklık diyorsunuz, sabitliyorsunuz. İkisi de su diyorsunuz. Ama biri M gram, biri 2 M gram. 2 M gramın içerisinde daha fazla enerji vardır. Dolayısıyla böyle bir kıyaslamada herhangi bir sakınca yok. Geldik öz ısı ve ısı sığası kavramlarına. Bu ikisini de birbirinden ayırt etmeniz gerekiyor. Bunun bir tanesi ayırt edici özellik, bu ayırt edici bir özellik, bu ise ayırt edici bir özellik değil. Şimdi öz ısının diğer isimlerini de bilin. Testlerde karşınıza gelebiliyor. Öz ısıya ısınma ısısı ya da özgül ısı da deniyor. Öz ısı küçük c harfiyle gösteriliyor. Bir maddenin 1 gramının sıcaklığını 1 derece arttırmak için verilmesi gereken ısıya öz ısı denir. Mesela 1 gram suyun sıcaklığını 1 derece arttırmakla 1 gram demirin sıcaklığını 1 derece arttırmak aynı şey değil. Sizce hangisinin sıcaklığını arttırmak daha kolay? Belki de su diye düşünüyor olabilirsiniz ama yanlış. Suyun sıcaklığını arttırmak zordur. Demirin sıcaklığını ya da bakırın sıcaklığını arttırmak daha kolaydır. Çünkü suyun öz ısısı büyüktür. Öz ısısı büyük olan maddeleri sıcaklığını değiştirmek zordur. Dolayısıyla su birçok ısıtma sistemlerinde ve soğutma sistemlerinde tercih edilir. Mesela sıcak su torbaları, bakın burada yazıyor. Ya da kaloriferlerde neden su tercih ediliyor? Çünkü arkadaşlar su ısındığı zaman çabuk soğumaz.
Soğuduğu zaman da çabuk ısınmaz. Çünkü suyun öz ısısı büyük. Bak bunu iyi anlayın. Bu kesinlikle sınavda soru olarak gelebilir. Öz ısısı büyük olan maddelerin sıcaklıkları zor değişir. Lütfen bunu iyi dinleyin, iyi anlayın. Mesela bazı bölgelerde hava daha ılıman oluyor. Bazı bölgelerde hava çok böyle sert değişiyor. Sebebi ne biliyor musun? O bölgede deniz olmaması. Deniz olan bölgelerde hava ılımandır. Çünkü sudan dolayı hava çabucak soğuyamaz ya da hava çabucak ısınamaz. Su orada bir ılımanlık yaratır. Şimdi öz ısı maddeler için ayırt edicidir dedim. Aynı maddenin bile katı sıvı gaz hallerinin öz ısısı farklı değerlerdedir. Yani suyun öz ısısı 1'dir ama buzun öz ısısı 0,5'tir. Tabii bunları ezberlemenize gerek yok ama en azından öz ısının ayırt edici bir özellik olduğunu bilin. Şimdi gelelim ısı sığası diye bir kavrama. Bir kere sığ demek kapasite demek. Yani ısı kapasitesi. Büyük C harfiyle gösteriliyor ve arkadaşlar kütle ve öz ısının çarpımı diye bir formülü var. Yani büyük C eşittir M çarpı küçük c. Bir kere öz ısı ayırt ediciydi ama ısı sığası ayırt edici değildir. Çünkü işin içerisinde kütle var. Kütle olduğu zaman ayırt edici olmuyor. Bak şimdi şöyle yapabilirim. Mesela bir maddenin öz ısısı 2M çarpı C'dir. Başka bir maddenin de öz ısısı M çarpı 2C'dir. Şimdi bunun öz ısısı, bunun pardon ısı sığası, özür diliyorum. Bunun ısı sığası ve bunun ısı sığası birbirine eşit değil mi? Eşit. Ama bunlar aynı madde mi? Hayır. Çünkü bak bu C, bu 2C. Yani şunu demek istiyorum. Isı sığası aynı diye o iki maddeye aynı maddedir diyemezsin. Dolayısıyla da ısı sığası ayırt edici bir özelliktir de diyemezsin. Ama öz ısı ayırt edicidir. Lütfen öz ısının diğer isimlerini de aklınızda tutmaya çalışın. Özellikle şu ısınma ısısı çok tehlikeli. Isınma ısısını öğrenci okuduğu zaman sanki ısı sığasıymış gibi algılayabiliyor. Lütfen bunları gerekirse bir yere not alın. Şimdi arkadaşlar bunun ayırt edici bir özellik olmadığını söyledim. Isı sığası büyük olan madde geç ısınıp geç soğur. Yani sonuçta kütle ve öz ısının çarpımı büyükse o maddeyi ısıtmak ya da soğutmak, yani sıcaklığını değiştirmek zordur. Bakın şöyle düşünün. Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'dir. Şimdi bu delta T sıcaklık değişimidir. Buradaki MC ne kadar çok olursa delta T o kadar az değişir. Yani sen örneğin maddeyi ocağın üzerine koydun ve 100 kalorilik bir 100 Q'luk bir ısı verdin.
Eğer senin buradaki MC 50 olursa bunun sıcaklığı sadece 2 değişir. Ama senin buradaki MC 10 olursa bunun sıcaklığı o zaman 10 değişir. Çünkü sonuçta 100'ü verecek. Yani ne diyebiliyoruz? Isı sığası büyük olan maddelerin sıcaklıkları küçük değişir diyebiliyoruz. Bu da önemli. Suyun öz ısısı topraktan daha büyüktür. Bu yüzden deniz olan yerlerde hava ılımandır diye söylemiştim. Arkadaşlar ısı sığası ile ilgili hangileri doğrudur? Isı sığası dediğinde hemen büyük C yazın. Yanına da M çarpı küçük c yazın. Isı sığası yüksek olan maddenin ısı alma kapasitesi yüksektir. Zaten ısı sığası demek ısı kapasitesi demek. Isı sığası yüksek demek ısı kapasitesi yüksek demek. Yani burada eş anlamı söylüyor. Doğru. Isı sığası büyük olan cisimlerin sıcaklıkları küçük olana göre hızlı değişir. Tam tersi, ısı sığan büyükse sıcaklığın daha az değişir. Ama burada daha hızlı değişir demiş. Maddeler için ayırt edici özelliktir diyor. Isı sığası ayırt edici değildir. Sorumuzun cevabı A şıkkı. Adana'daki öğrencilerime selam olsun. Aşağıda verilen özellikleri hangi fiziksel büyüklüğe aittir? Sıcaklık farkından dolayı aktarılan enerjidir. Isı hemen aklımıza geliyor. Yüksek sıcaklıktan düşük sıcaklığa doğru akar. Isı her zaman böyledir. İki madde arasındaki sıcaklık farkı arttıkça aktarım hızı da artar. Doğrudur. Yani birisi 24 derece, birisi 23 derece ise buradan buraya ısı aktarımı oldukça yavaştır çünkü yakın. Ama birisi 80 derece olursa, birisi ne bileyim 10 derece olursa çok fark olduğu için ısı daha hızlı bir şekilde aktarılır. Dolayısıyla bu kavram bizim için ısının kavramlarıdır. Isı ve sıcaklık ile ilgili hangileri kesinlikle doğrudur? Bak, kesinlikle dediği zaman biraz daha dikkatli olun. Her şeyi düşünmeye çalışın. Her şeyi. Bir maddeye ısı verildiğinde sıcaklığı artar. Kesin değil. Çünkü hal değiştiriyor olabilir. Mesela ne demiştim size? Suyun sıcaklığını ısı verdikçe suyu arttırırsınız sıcaklığını. Ama 100 dereceye gelen bir su 100 dereceden sonra kaynamaya başlar. Yani hal değiştirmeye başlar. Dolayısıyla sıcaklığı değişmez. Bakın size suyun hal değişim grafiğini çok hızlı bir şekilde şöyle çizmeye çalışayım canlar. Şöyle burası katı, burası katı sıvı, burası sıvı, burası da sıvı gaz ve burası da gaz. Yani bu şu demek. Mesela buradaki buzumuz eksi 30 derece. Şimdi siz buza ısı verdiğinizde buzun sıcaklığı artıyor, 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 buraya geliyor. Yani 0 dereceye geliyor. 0 dereceye gelen buza siz ısı vermeye devam etmenize rağmen buzun sıcaklığı sıfırda kalıyor ama buz karşıya geçiyor. Yani eriyor.
Bak buraya geçtiği anda su. Burada neydi? Buzdu. Sonra suya ısı verdikçe suyun sıcaklığı tırmanıyor, tırmanıyor, tırmanıyor. Kaça kadar artıyor? 100'e kadar artıyor. 100'e geldiğinde su kaynamaya başlıyor. Çünkü 100 onun kaynama noktası. Siz hala ısı vermeye devam etmenize rağmen su bu sefer karşıya geçiyor. Yani gaz oluyor. Katı iken sıvı oldu, sıvı iken gaz oldu. Yani buhar oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar bir maddeye ısı veriyor olabilirsiniz ama o maddenin sıcaklığı değişmez olabilir. Eğer madde hal değiştiriyorsa. 60 santigrat sıcaklıktaki bir maddenin sıcaklığı 30 santigrattaki bir maddenin sıcaklığının 2 katıdır. Arkadaşlar bu yanlış. Çoğunuz bunu doğru olduğunu düşünebilir. Eğer burada Kelvin termometresi kullanılarak söylenseydi bu doğruydu. Çünkü Kelvin termometresinin sıfırı mutlak sıfırdır. Yani 0 Kelvin'den daha düşük bir sıcaklık yoktur. Ama Celsius termometresinin sıfırı mutlak sıfır noktası değildir. Yani bunu sizlere daha iyi algılamanız için şöyle ifade edeyim arkadaşlar. Şimdi şöyle düşünün. Bu Kelvin termometresi ise bakın burası 0. İşte Kelvin'de burası 60 olsun. Örnek veriyorum. Burası 30 olsun. Bakın bu Kelvin termometresi. Bu ise Celsius termometresi. Celsius termometresinde örneğin 0 burası olsun. Burası eksi 273 derece olsun. İşte burası 30. Burası da 60 olsun. Şimdi arkadaşlar Kelvin termometresinde gerçekten de 30 ve 60 ölçek olarak birbirinin iki katıdır. Yani buralarda Kelvin kullanılsaydı doğru olurdu. Ama Celsius termometresinde 30'un mutlak sıfıra olan uzaklığına bir bakın. Mutlak sıfıra göre kıyaslama yapmanız lazım. Şu sıfıra göre olmaz. Gerçek sıfır değil ki orası. Orası sadece görüntü olarak sıfır. Gerçek sıfır burası. Maddenin atomlarının titreşmediği nokta burası. 60'a bakın şurası. Şimdi şu çizdiğim oklar birbirinin iki katı mı? Değil tabii ki de. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Soğuk bir günde dışarıda bir süre beklemiş ve ısıl dengeye ulaşmış olan masanın tahta ve demir kısımlarının sıcaklıkları aynıdır. Bu kesinlikle doğru. Aynı ortamda çok uzun bir süre bekletilen cisimlerin sıcaklıkları kesinlikle birbirine eşittir. Yani bir odada aynı anda bulunan bütün cisimlerin sıcaklıkları birbirine eşittir. Çünkü aynı ortamda bulundukları için ısıl dengeye ulaşmış olurlar. Şekildeki bardağa 80 santigrat sıcaklığında bir miktar su konuluyor. Bardak 24 santigrata kadar bekletilirse hangileri doğru olur? Şimdi bu eninde sonunda 24 santigrata inecek. Yani oda sıcaklığına düşecek. Suyun ısısı azalır. Arkadaşlar ne demiştim? Isı böyle bir kavram değil. Yani ısı artar, ısı azalır. Bunu kullanamayız.
Lütfen bak buradan size kesinlikle soru gelebilir. Isı değil ama suyun iç enerjisi azalır diyebilirsin. Çünkü 80'den 24'e inmişse bu ısı kaybetmiş demektir. Yani enerji kaybetmiş demektir. Enerji kaybedince de iç enerjisi azalır. Ama ne tuhaf bir şeydir ki yani maddenin sıcaklığı azalınca biz ona ısısı azalmıştır diyemiyoruz. Arkadaşlar fizik böyle. Yani bunu kabul etmiyor. Suyun öz kütlesi artar. Canlar şimdi 80 derecedeki su 24 dereceye indiğinde maddeler soğutulduğunda öz kütleleri artar. Yani bu da tabii öz kütleyle ilgili bir soru ama önemli değil. Sorumuzun cevabı 2 ve 3. Maddeleri soğuttuğunuzda maddenin molekülleri birbirine yaklaşır ve yoğunluğu artmış olur. Tabii suyun 0 ile 4 derece arasında özel bir durumu var. Bunu konularımızda anlatıyoruz. Ama bu soruda 80'den 24'e inerken bu özel durumu ilgilendiren bir durum yok. Isı, sıcaklık ve iç enerji kavramları ile ilgili. Bakın arkadaşlar olayı iyice kavramanız için defalarca benzer kavramı karşınıza getiriyorum. Hangileri kesinlikle doğrudur? Videoyu durdur, sen yap. İç enerjisi artan maddenin sıcaklığı da artar. Bakın ilginç bir şey değil mi? İç enerjisi artan bir maddenin sıcaklığı da artar diyor. Kesin değil. Neden? Ben şimdi az önce size suyun hal değişim grafiğini gösterdim değil mi? Neydi? Böyleydi, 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 böyleydi. Şimdi şuradan şuraya gelirken yani su ya da buz suya dönüşürken biz maddeye ısı vermiyor muyuz? Veriyoruz. O maddenin iç enerjisi artar mı? Artar tabii. Sonuçta ısı veriyorsun, enerji veriyorsun. Peki iç enerjisi artıyor ama burada bu düzlükte sıcaklık hep sıfır olarak kalmıyor mu? Yani hal değiştirme anında sıcaklık değişmez demedik mi? O zaman sıcaklığı artar diye bir kesinlik yok. Ama buradan buraya çıkan bir olay olsaydı hem iç enerjisi artıyordu hem de sıcaklığı artıyordu. Ama sonuçta bu ifade kesin değil. Sıcaklığı artan bir maddenin iç enerjisi de artar. İşte bu kesin. Bak sıcaklığı artan bir maddenin iç enerjisi artar. Yani sıcaklığı artan bir maddeyi buradan buraya tırmanan bir madde olarak düşünebiliriz. Buradan buraya giderken sıcaklık artıyor. Madde ısı almıyor mu? Isı alıyor. Enerjisi de artar tabii ki. Bak bu %100 doğru. Isı alan bir maddenin iç enerjisi artar. Arkadaşlar bu da %100 doğru. Sonuçta ısı vermek maddeye enerji vermek demektir ve iç enerjisi kesinlikle artar. Arkadaşlar lütfen dikkat. Bak maddeye ısı veriyorsunuz ama maddenin ısısı artar diyemiyorsunuz. Yanlış bir kavram. İç enerjisi artar diyebiliyorsunuz. Umarım bu olayı iyice sizlere açıklayabilmişimdir. Şimdi burada bir bardak su, burada bir sürahi su var. Mesela bunun kütlesi M ise bunun kütlesini 5M olarak düşünebiliriz.
Ne diyor? Odada uzun süre bekletilen, yani bu da oda sıcaklığına mesela 24'e ulaşmıştır. Bu da oda sıcaklığına ulaşmıştır. Çünkü çok uzun süredir orada bekliyor. Hangileri doğrudur? X'in iç enerjisi Y'ninkinden küçüktür. Arkadaşlar ikisi de su. İkisi de 24 derece. Biri M gram, biri 5 M gram. İç enerjisi X'in daha küçüktür diyebilirsin. Ama bu su olsaydı, bu başka bir madde olsaydı kesinlikle böyle bir kıyaslama yapamazdınız. Y'nin ısısı X'ten büyüktür. Şimdi arkadaşlar ısı karşılaştırılabilen bir kavram değildir diye sizlere söylemiştim. Ama deseydi ki, yani birinci yargıda onu söyledi <laughs> zaten, pardon. X ve Y'nin moleküllerinin ortalama kinetik enerjileri aynıdır. Moleküllerinin ortalama kinetik enerjileri demek sıcaklığın tanımı demek. X ve Y aynı odada uzun süre bekletilirse sıcaklıkları aynı olur canlar. Yani biraz uzun bir video oluyor ama gençler gerçekten olayı sizlere iyice kavratabilmek için bu çaba içerisindeyim. Yoksa bu örneklerin sayısını böyle üçer beşer tane azalttığım zaman video zaten kısa olur. Ama benim amacım videoyu kısaltmak değil arkadaşlar. Olayı net bir şekilde sizlere kavratıp bütün soru bankalarındaki soruları çözebilmenizi sağlamak. Hava sıcaklığının deniz suyu sıcaklığından yüksek olduğu bir yaz günü denizden bir kova su alınıyor. Tamam. Bir kova su aldık. Burada da böyle deniz olsun. Tamam. Hava sıcaklığı çok yüksek. Mesela hava sıcaklığı o gün 30 derece olsun. Denizdeki suyun sıcaklığı da atıyorum 18 derece olsun. Böyle bir şey olsun. Şimdi sen kovaya doldurduğun an suyun sıcaklığı 18'dir. Yeni doldurdun çünkü, değil mi kova? Deniz suyunun homojen olduğu bilindiğine göre deniz suyu ile kovadaki su için hangileri doğrudur? Kovadaki su ile deniz suyunun ısı sığaları birbirine eşittir. Arkadaşlar ısı sığası M çarpı C'dir. İkisi de su olduğu için C'leri aynı. Tamam, bunu geç. Ama kütleleri aynı mı? Kovadaki suyun kütlesi ne? Denizdeki suyun kütlesi ne? Karşılaştırma bile yapamayız. Dolayısıyla ısı sığaları eşittir gibi bir şey asla söyleyemeyiz. Denizin ısı sığası daha büyüktür diyebilirdik. Kütlesi büyük. Bir süre beklenirse kovadaki suyun sıcaklığı deniz suyuna göre daha fazla artar. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Kovadaki suyun miktarı az olduğu için M çarpı C'si oldukça küçük olur. Çünkü kütlesi çok az. Ama denizdeki suyun kütlesi çok büyük olduğu için M çarpı C'si çok büyüktür. Ben size bir şey demiştim değil mi? Q eşittir MC delta T formülüne göre bu MC ne kadar büyük olursa dedim, o maddenin sıcaklık değişimi o kadar küçük olur dedim.
Dolayısıyla burada bizim kovadaki suyumuzun M çarpı C'si çok küçük olduğu için delta T'si büyük olur. Yani kovadaki suyun sıcaklık değişimi daha hızlı olur. Mesela biraz beklediğinizde kovadaki su 25 dereceye hemen gelebilir. Hava çok sıcak. Ama denizdeki suyun sıcaklığı 18'den belki 19'a gelmiştir. Belki 10'a bile gelememiştir. Yani bu doğru. Kovadaki su ile deniz suyunun öz ısısı birbirine eşittir. İkisi de su olduğu için öz ısı miktara bağlı bir şey değil arkadaşlar. Maddenin cinsine ve türüne bağlı. Dolayısıyla sorumuzun cevabı 2 ve 3'tür. Ve geldik sıra sende sorularına. Bu soruları siz yapacaksınız. Ben bu videoda bunların çözümünü yapmayacağım. Çok güzel sorular arkadaşlar. Önce siz yapıyorsunuz. İşte sıra sende 1 cevap Ceyhan yorumlara yazıyorsunuz. Sıra sende 2 cevap Edirne gibi yorumları yazıyorsunuz. Daha sonra sıra sende diye bir oynatma listesi var kanalda. Bu oynatma listesini bulup bu soruların cevabını oradan öğrenebiliyorsunuz. Sıra sende ikinci sorumuzda bu soru. Bu arada bu soru ödev kitabımızdan, açıklamalarda linkini bulabileceğiniz ödev kitabımızdan seçilmiş bir sorudur. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene dek kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.